Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finans analist Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Şişecam'ın hem teknik hem de temel çalışmasını gerçekleştirmeye çalışacağız. Öncelikle teknik çalışmamızı gerçekleştirip daha sonrasında F-Ray platformumuzun üstünden temel çalışmamızı gerçekleştirdikten sonra analizimizi bitirmiş olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim, teknik analizle başlayalım. Arkadaşlar buradaki grafiği belki hatırlayabilirsiniz. F-Ray blog sayfamızdan e, teknik analiz gerçekleştirmiştik Şişecam'ın. Oradaki kullandığımız grafikle aynı birebir grafik şu an için duruyor hala. Ve son döneme birazcık inmek istiyorum. Daha sonrasında genel perspektiften de konuşmamızı gerçekleştirebiliriz. Şöyle şu şekilde şu döneme gelecek olursak yirmi nokta sıfır dört seviyesinin kısa vadede karşısına Şişecam'ın çıktığını görebiliyoruz. Özellikle son dönemde bir iki haftalık süreç içerisinde baktığımız kadarıyla ciddi anlamda bu yirmi nokta sıfır dört seviyesi üstüne çıkma çabasını görebiliyoruz. Ancak burada bir e, önemli bir direnç noktası olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Ancak birazcık da şu son bir iki haftalık süreçteki genel piyasa durumunda göz önünde bulundurmamız lazım. Özellikle Amerika piyasaları C P X beş yüzü biz bu konuda takip ediyoruz. Oradaki dalgalanmalar, özellikle negatife doğru dalgalanmalar genel küresel piyasaları etkisi altına aldı. Biz de bunların içerisindeyiz tabii ki. Biz birazcık daha pozitif ayrıştık diyebiliriz aslında. Bunun sebebi yabancı oranının düşük olması. Onun haricinde gerçek anlamda özellikle dolar bazlı çok ucuz kalmış olmamız, bilanço döneminde olmamız vesaire olarak tanımlayabiliriz. Burada Şişecam yirmi sıfır dört dedik. Eğer e, buradaki teknik anlamda şimdi çok fazla deneme yaptığı için yön aşağıya doğru akış olarak gözüküyor. Eğer öyle bir satış baskısı olur ise takip edebileceğimiz kısa vadede en önemli destek noktamız buradaki mavi çizgiyle belirlediğimiz yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama olacaktır. Şu anda on sekiz nokta yetmiş beş seviyesinde buradaki ortalamamızın değeri, bu seviyeyi takip edebiliriz. Kısa vadede zaten onun aşağısında da hemen on sekiz nokta yirmi sekiz seviyesinde bir başka Fibonacci destek noktamız mevcut. Onun haricinde birazcık o zaman genel durum hakkında konuşalım. Burada büyük bir çanak görüntüsü var. Çanak kırılımı da var. Hedef fiyatı vermek doğru bulmuyorum. Onun yerine sırasıyla hedef fiyatı olarak Fibonacci direnç noktalarını takip etmek çok daha doğru olduğunu düşünüyorum ki şu an itibariyle bunun haklılığını da görebiliyoruz. Yani burada normalde işte çanak derinliği kadar gider. Tamam, bu ıı, formasyon gereğince budur. Ancak ilk direnç noktasının ciddi anlamda takıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde Burada bir düşen kamamız vardı. Kırdı gitti. Bu geçmiş dönemle ile ilgili bir durum. Ee, yukarı yönlü hareketlerde yirmi nokta sıfır dört üstü kapanış yirmi nokta doksan beş seviyesindeki bir başka Fibonacci direnç seviyesini beraberinde getirebilir. Onu da söyleyebiliriz. Onun haricinde aşağıdaki indikatörler durumlarımıza bir bakalım. R S I şu anda altmış iki nokta seksen sekiz seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. yetmiş bandının şu an için aşağısına inmiş bulunmakta. M A C D indikatörümüzde de negatif kesişim etkisinin olduğunu görmek mümkün. Özellikle son gün kapanışla beraber sütun hareket ettiğinde negatife ciddi bir, e, güçlenme, güç, e, kazanımı olduğunu söylemek mümkün. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Teknik anlamda SİSECAM ile ilgili diyeceklerimiz bunlardı. Hemen temel çalışmasıyla devam edelim. Arkadaşlar, temel çalışmamızda Şişecam'ın öncelikle gelir tablosu kısmından satışlar, esas faaliyet kar ve net kar taraflarına bakalım. Burada dikkatimi çeken özellikle yıllık trendlerdeki artış ve son çeyrekteki, yani iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğindeki bilançoya göre bakacak olursak düşüş benim dikkatimi çekti. Örnek verelim, satışlarda yıllık trende yüzde yüz doksan sekizlik yükselişini devam ettirirken çeyreklik trende bir ufak, e, diyebileceğimiz düşüş söz konusu olmuş. Şöyle bakacak olursak da e, net bir şekilde görebiliyoruz. Belki sektörel olarak yıl sonundaki bilançolar çok daha iyi geliyordur. O şekilde bir yorum yapabiliriz. Bilanço kısmına bakacak olursak da bu noktada öz kaynaklarda çeyreklik trendde yüzde dokuzluk, yıllık trendde yüzde seksenlik yükselişini devam ettirdiğini, net işletme sermayesinde çeyreklik trendde yüzde on yedi, yıllık trendde ise yüzde otuz beşlik yükselişini devam ettirdiğini görebiliyoruz. Net borçlar tarafındaki de özellikle yıllık trendlerdeki yükseliş yüzde yüz yetmiş bir nokta otuz yedilik bir yükseliş. Bakalım net kar tarafındaki artış net borçları karşılıyor mu? Baktığımız zaman yıllık trenddeki buradaki artış net borçlar tarafını karşılıyor. Tabii bu dönemde birazcık borçlanarak, e, iş yürütmek mantıklı hale gelmiş bulunmakta. Özellikle faiz oranlarıyla enflasyon oranını birbirine kıyasladığımız zaman, e, birazcık daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. Şirketler de bunu son dönemlerde kullanıyor. Çarpanlar kısmına gelelim bir de. F K oranı beş virgül yirmi dört değerinde baktığımız zaman hem ana sektörün hem de alt sektörün altında bir fiyatlama olduğunu görebiliyoruz. Bu anlamda F K oranı beş virgül yirmi dört uygun diyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranına da hemen bir bakalım. Burada da bir virgül otuz sekizlik bir fiyatlama söz konusu. Burada da hem ana hem alt sektörün altında bir kapanış var. Bu anlamda da baktığımız zaman, e, oranımızın gayet uygun olduğunu söylemek mümkün. Son olarak da P E G oranına bir bakalım. P E G oranımız da sıfır virgül sıfır sıfır dört. Normalde bunun değeri bir e, seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, baktığımız zaman burada ortalama bir değerde olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, terim anlamları mevcut arkadaşlar. Örnek verin, P E G oranı nedir diye merak eden arkadaşlar var ise buradaki kutucuğa tıklayarak P E G oranının detaylı olarak açıklamasını ve örneklerini inceleyip daha bilinçli bir şekilde analizlerini gerçekleştirebilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şöyle aşağı doğru indiğimizde son olarak da bakacağımız yer radar grafiğimiz olacak. Burada genel skorumuz beş üzerinden üç nokta yirmi iki. Baktığımız zaman raporlarımız var ancak burada en yüksek puanı alan karlılık tarafı beş üzerinden üç nokta doksan beş, onun bir raporunu inceleyelim. Şimdi karlılıkta faaliyet kar marjında artış, net kar marjında ise artış olarak gerçekleştiğini görebiliyoruz. Faaliyet kar marjı neden arttı? Satışların maliyeti eksi oranda azaldı arkadaşlar. Öz kaynak karlılığında artış gerçekleşmiş bu dönemde de. Öz kaynak karlılığı neden arttı? Karlılık düşüşü, verimlilik artışı ve borçluluk artışı olarak gerçekleşmiş. Aktif karlılıkın, aktif karlılığında da artış bu dönemde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Aktif karlılığı yüzde on altı nokta dokuz seviyesinde ve olumlu bir artış bulunmaktaymış. Geçen sene bu oran yüzde on bir olarak gerçekleşmiş. Yani bu anlamda baktığım zaman artış gerçekten de olumlu olarak yansıdığını söyleyebiliriz. En düşük puanı alan tarafta verimlilik tarafı olmuş. beş üzerinden iki nokta beş puan olarak hemen onun da raporunu inceleyelim. Varlık kullanımı bu dönemde daha etkin olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Stok yönetimi bu dönemde daha verimli olarak gerçekleşmiş. Örnek verecek olursak hemen raporumuzdan bakalım. Stok tutma süresi yüz altı virgül iki günden doksan beş güne düşmüş arkadaşlar. Alacak yönetimi daha hızlı tahsilat olarak gerçekleşmiş bu dönemde de. Buradaki raporlarımız bu şekilde. Sadece en yüksek puan alanla en düşük puan alanın raporlarını inceledik. Geri kalan raporlarımız, çok daha detaylı raporlamalarımız var. Onu siz e, çok daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bizim hepsini incelememizin imkanı yok. Video süresi çok uzun olmasını istemiyorsunuz. Biz de hak veriyoruz. O anlamda en temel şeyleri açıklayarak ilerlemeye çalışıyoruz. Yoksa çok fazla çarpanlar, değerlemeler, metotlarımız, raporlama metotlarımız mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten ulaşarak sizler de e, sistemimize ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru var ise de bizimle iletişime geçme mümkünatınız var. WhatsApp destek hattımız mevcut. Onun haricinde YouTube'dan e, bu videonun altında yorumlarla beraber birlikte e, etkileşim halinde olabiliriz. Videomuz bu şekildeydi, analizimiz bu şekildeydi. Bir başka analizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.